Selamlar sevgili dostlar, ben PLAYDAY'de Emre Kırcan. Bu videoda sizlerle birlikte oyunumuzun beşinci bölümüyle devam edeceğiz. Ee, hop şöyle bir tıklayayım. Evet, başlayalım. En son jeneratörü çalıştırmıştık. Jeneratörü çalıştırdıktan sonra bu küçük tatlı sempatik e, robotumuz bizimle birlikte hareket etmeye başlamıştı. Burada dramatik bir hikayenin devamını izliyoruz. Tesiste çalışan bir abimizin tesiste oluşan problemlerden sonra çocuğuna yolladığı son mesajı gördük. Bütün her şeyi sizin için yaptım evladım ben dedi ve burada bitirdik. Bakalım buradan hikaye bizi nereye götürecek? Buradan nereye gideceğiz? Buralardan gidecek bir yer yok. Şu tarafta var mı gidecek bir yer yok. Buradaki sorunu hallettiğimize göre bu iş bitti galiba. Buradan son bir kez şuraya bakalım. Güç yeniden başlat. Güç aktif. Artık gücümüz aktif abi. Güçle ilgili bir sıkıntımız kalmadı. Jeneratörü tamir ettik. Bu kadar kolay tamir ediliyor ise bu adamlar niye zamanda tamir etmemişler? Bir dakika, şurada bir kapı var, oraya gidelim. Açılır mı acaba? Daha önce açılmamıştı. İlginç bir sembol var. Yok, açılmıyor. Ama şuna tıklarsak C. Bak bu açıyor. Hmm. Bir dakika, bir daha. Hmm. Buraya bir şey vermemiz lazım. Neyi vereceğiz? Enerji gibi bir şey vermemiz lazım. Kapıyı açtık ama hmm. Buradaki şifreyi, sırrı çözmemiz lazım, bilmeceyi. Bak bunu aç diyoruz. Etkileşime gir. Evet, böyle. Güzel. İlginç bir yere gidiyoruz. Ops, yeni bir ses kaydı. Bakalım bu ses kaydı bize ne anlatıyor?
Still no trace.
Önce ne olduğunu bir okuyalım. Çok az zamanları kaldığının farkında olan Sarah ve Rolf, herkesin ortadan kaybolmasına ve M P T'nin kararmasına ilişkin ipucu sayılabilecek holografik materyali keşfederler. Kararmadan iki gün önce kaydedilmiş bir ses kaydını şimdi dinleyeceğiz. Hala bir iz yok.
This just doesn't feel right. Alex, scan for data history. Ah, there's a recording. Rolf, come in. I think I've got something. I found a recording from the twenty-third.
That's what, two days ago? Are you sure?
Yeah. Can you see it from up there?
I think so. Go ahead.
Alex, project hologram from September twenty-third, twenty fifty-four.
This isn't just the Moon Up crew. There's too many of them. These are Tombaugh evacuees.
How do you know?
These names weren't here before. There's still dust on the stone.
On the monument, you mean?
Yeah. Victims of the Tombaugh evacuation.
Aha, ölüler geri gelmiş.
The date is the day of the blackout. Something big must have happened over at Tombaugh.
Pearson coming in for expedition team. Sarah, Rolf, anything on the state of the M P T?
The entire network is down, and I've had no luck with bringing it back online so far.
Make it quick. If things don't work out with the network, head back up here, whether the M P T is online or not. You have twenty minutes left to make it in time for evac.
Copy that, Control. Rolf, I'll check out the living quarters and then head back to the elevator.
Vay be. Değişik olaylar oluyor ha. Buradan yukarı çıkan bir merdiven var ama merdivenle çıkmadan önce biraz şöyle sağa sola bir kontrol edelim. Burada yine reklam afişleri. Her yerde reklam afişleri var abi. Oo, şey indik, aşağı indik. Tamam. Buraya ilk defa geldik değil mi? Yok ya, buraya gelmiş. Yok, gelmedik. Şu anıtı ilk defa görüyorum. Ya daha sonra yukarıdan baktık da aşağı hiç inmemiştik. Bakalım anıtta ne yazıyor? Tarayalım. Neymiş bu? Huygens anıtı. Kararma altı yıl önce Huygens araştırma tesisini Cyclops jeneratörü arızalandı. Kazada sadece üç kişi hayatta kaldı. Maria Gonzalez, Rose ve Edward, Edgar. Onlara cesaretlerinden ötürü sembolik bir madeni para verildi. Bunlardan biri eksik gibi görünüyor. Okey. Bir tanesi eksikmiş. Şuradan şu ayın yüzeyine bir kere daha bakalım. Çok ürkütücü değil mi ya? Ayın üzerinde olmak. Fikir bile beni rahatsız ediyor. Güneşin vurduğu ışık da tabi burada bir atmosfer olmadığı için bunlar tehlikeli ışıklar. Yani şey, güneşin yaydığı ışıklar burada tehlikeli. Buna rağmen büyük ihtimal şurada koruyucu bir tabaka vardır camın üzerinde. Baksanıza, değişik bir dokuda cam. Burada içecekler var ama pek bir şey kalmamış. Hepsi boşaltılmış, içilmiş, bitmiş. Burada da büyük ihtimal yiyecekler, tab- tabaklar, tablotlar falan var. Mesela şunlar boş hamburger kutuları olabilir. Burada da içecekler var ama büyük ihtimal hepsi boş durumda. Tablotlar var. Buradan alıp yemekhanemizde yemek yiyip konuşma yapıldığında şu üst tarafta dinliyoruz. Hem toplantı salonu gibi kullanılıyor hem de yemekhane olarak kullanılıyor. Şuradaki şeyleri alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Onlar salata dilimleme tahtası. Hüzünlü bir hikayenin içindeyiz arkadaşlar. Burada vakti zamanında birileri çalışmışlar, uğraşmışlar ama ilerleyememişler. Şurada bir şey var. Ne diyor? Etkileşime girelim. Oturum aç. Kullanıcı Robert Robert'ın konsey tarafından erişim reddedilmiş. Tanımla. Evet, galiba ilk defa M P T ağını çalıştıracağız.
Hala çok düşük. Hala yeterince enerjimiz yok. Buralarda kullanabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Ne güzel klavyeleri var. Bakar mısın? Ledli, ışıklı ışıklı. Şunu alabiliyor muyuz mesela? Bunu alayım. Bunu kesin bir yerde kullanacağım. Mesela bunu alıp
Maintenance offline.
şuraya koyalım.
Vehicle bay offline.
Buraya bir tane daha koyduk mu? Şimdi bir tane daha ondan bulmamız lazım. Niye diyeceksiniz? Buraya koyduğumuzda kapı açılacak. Bir tane daha olması lazım. Ama mesela şunun için bir tane koymamız yetiyor. O zaman bunu alırız. Buradan alırız bunu. Şimdi bak burada ikişer ikişer ya bak. Bu tekti. Bu iki. Bu da iki diyor ama bu da tek. O zaman buraya koyarız. Bu kapı açıldı. Büyük ihtimal buradan diğer enerji şeyini bulup getirip buna takacağız. İkisini birden açmamızı sağlayacak o da. Burada oksijen yetersizliği olabilir. Oo. Nasıl bir ortam burası? Hmm. Elektrik patlamaları falan var. Acaba bu yapay zeka ile icat edilmiş motorlardan biri bozulmuş olabilir mi? Veri tabanına bakın. Bo- başıboş bir sandalye. Bu araç tehlikeli bir şey. Oh oh. Araç bu aleti düşman olarak görmüyor ama bizi düşman olarak görüyor. Bu aracı kapamamız lazım. Şuraya ulaşmamız lazım. Oraya nasıl ulaşabiliriz? Şuradan ulaşabiliriz. Buradan ulaşamayız. Buradan giremiyoruz. Ve burada kapı şifreli. Hmm, nasıl ulaşabiliriz oraya? Buraya biraz sonra gireceğiz ama önce başka bir şey bulmamız gerekiyor. Bu elemanın girebileceği bir boru hattı gibi bir şey. Daha önce öyle girdik çünkü. Değil mi? Acaba hızlıca geçmeye çalışsam geçebilir miyim? Dur bir dakika. Ne? Geçebiliyormuşum. <laughs> Uh-oh. Uh-oh. Amaç. Şebekesini değerlendir. Kontrol merkezine gidin. Galiba buraya gitmemiz gerekiyor.
Yeni bir ses kaydı. Ses kaydını dinlemeden önce başa alalım.
Come in, Rolf.
Sarah Rolf uzay istasyonuna dönmeleri konusunda emir aldıktan aldıkları sırada Sarah şans eseri uyanık bir varlık ile karşılaştı.
I'm at the quarters. Do you read me?
Copy that, Sarah. I hear you. Anything interesting?
Everything's deserted, so nothing new here.
Sarah, Rolf, this is...
Abi bir dakika.
Our time's running out. Take the elevator back up here to make it in time for evacuation. You've got two minutes.
Negative, Control. M P T network is still offline.
Leave it. We have to go. Head to the elevator now. I'm not putting anyone at risk.
Understood. Wrapping up now. Sarah, you heard Control. Are you almost here? Sarah, come in. Everything okay? Come in.
Rolf, get over here quickly. An A Z unit just activated, but something's not right. The doors are locked behind me.
What do you mean? We've got to go.
I'm serious, Rolf. Get over here. I can't get out.
Expedition team, you have thirty seconds or you're too late for evac. Head to the elevator now.
Negative, Control. Engineer Baker requires immediate assistance. We need more time.
The evacuation procedure cannot be delayed.
Negative.
I'm calling up the elevator now.
Negative, Control. Control.
No, guys! There's still time! I just need some help. Rolf, are you still there?
Kapıyı açacak şifreyi arıyorum. Bu ne be? O şey mi? Ha, mikrofonmuş pardon. Şurada ütü masası, bir, bir önceki odada ütü masası gibi bir şey vardı ama konuşup dikkatinizi dağıtmak istemedim. Sesi rahatlıkla dinlemenizi istedim. Kapı açılmadı değil mi? Tuvaletmiş orası galiba. Bunda niye sarı yanıyor lan? Aa, ilginç. Boş damacanalar. Buradakiler bayağı bir su içiyormuş ama hiç yiyecek bir şey bul göremiyoruz. Kutularda birkaç hamburger dışında bir şey yok. Bunların canı şeker tatlı falan istemiyor mu? Ne bileyim bir gofret mofret. Ben çok severim mesela şeker yemeği. Burada şifreyi bulamadık arkadaşlar. Bu odalarda yok. Aşağı kata iniyorum şifreyi bulmak için. Burada bir süre geçici sığınma amaçlı burada yatmışlar gibi gözüküyor. Bakar mısın? Burada çıkamamışlar. Burada pimpam, pimpol, pimpan neyse işte bu maçın şeyini almışlar. Skorlarını yazmışlar. Tabletlerimiz var. Okey. Mırmır da mırmır. Hala şifrenin olduğu odayı bulamadık. Burası tuvalet. Kadınlar tuvaleti. Ama açılmıyor. Burada bir şey açıldı. Bir kapı açıldı. Burada birileri yine yatıyor. Burada böyle bir karanlık bir bölüm var.
Burada bir şey bulabilir miyiz acaba? Hayır, burada yok. Burada da yok. Acaba şifre nerede? Burası eskiden bir çalışma ofisiyken şu an mühendis başka resmi talep aldık. Orion kanadı iptal edilmiş. Soru sormaya devam ediyor. Bir şeyden şüphelenmiş olabileceğini düşünüyoruz. Bana e-posta gönderdi. İletişimini kes. Dış bölgede taviz verilemez. Bak görüyor musun şerefsizleri? Kadına söylemiyorlar. Oyuna getirmişler kadını. Evet abi, şifre burada da yok. Ah, tara- tarayabiliyoruz. Neymiş bu? Çevirmiş olduğu saatlerde belirli beyanlar boş, belirsiz beyanlarla boşaltıldı. MacArthur gözetiminde geçici barınma alanları sağlandı. Burası geçici barınma alanıymış. Tahmin ettiğimiz gibi. Ama şifreyi bulamıyoruz. Acaba şifre nerede? Buralara baktık değil mi? Evet, baktık buralara. Nerede olabilir ya? Sarı bir kağıt şifre. Yani genelde şifreler öyle oluyor. Acaba bizim gözden kaçırdığımız bir şey mi var? Şuraya bakalım. Allah Allah. Nerede olabilir ya? Buraya giremiyoruz değil mi? Sevgili robot, popomdan ayrılır mısın? Sen orada bir yerde sabit dur. Ben geleceğim. Allah Allah. Nerede olabilir acaba? Ops, o neydi? <laughs> Ürktüm bir an. Zaten sessiz bir ortam. Tek başımayım. İyice gerildim. Şurada bir şifre mifre bir şey olabilir mi ya? Şifre şifre şifre. Yok, burada şifre yok. Sadece şey tarihleri var. Mesaj gönderim tarihleri var. Of, gerildim abicim. Şifreyi bulmazsak bu iş yürümez. Şifreyi bulmamız lazım. Şifre de Allah bilir nerede. Bir ucunda bir yere tıkılmış bekliyordur. Şurada erkekler tuvaleti. Belki erkekler tuvaletine koymuşlardı şifreyi. Cık, giremiyoruz. Hop. Şurada kadınlar tuvaleti. Oraya da giremedik. O tarafta ne var? O tarafta o da var mı? Yok. Şifre neredesin? Şifre. Şifre istiyoruz. Bir dakika, aklıma fikir geldi. Şimdi bazı odalar kapandı ya. Acaba ben geri çıkarsam odalar açılır mı? Bir deneyelim. He. Buradan çıkış yok diyor. Şifreyi de bilmiyoruz. Şifreyi bilmiyoruz. Şifre nerede olabilir ya? Allah Allah.
O odaya girilecek herhangi bir yer de yok. Hmm. Bir daha bu odaları tek tek bir daha dolaşacağız. Yapacak bir şey yok. Burası açılmıyor. Burası açılıyor. Hadi burada bir yerde şifre olsun. Hmm. Bunda şifre olamaz. Çık bakayım evladım. Buralarda olabilir mi? Olamaz. Tuvalete girebiliyor muyuz bu tuvalet kısmına? Giremiyoruz. Tuvaletler kapalı hep. İşemeye izin ver, verilmiyor bu oyunda. Şu oku diyelim. Öncü mü yoksa diktatör mü? Burada lavabolar var. Lavabo, lavabo, lavabo. Şu üst taraflarda olabilir mi acaba şifre ya? Bir de senin gözünle bakalım. Belki benim görüp göremedim ama senin görebileceğin bir şey vardır. Makina. Kapı açılmıyor. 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 Açılıyor. Burada şifre yok. Şu ütü masası gibi değil mi? Çekiyorsun. Pratik olsun diye yapılmış bir şey. Burada böyle delik gibi bir yerde, şey delik diyorum, yatak gibi bir yerin içinde olabilir mi şifre diye düşündüm de. Onun için robotla hareket edeyim istedim. Mesela şunların içinde olabilir mi? Robotu kullanmak da çok rahatsız ediyor. Aa, robotun şarjı bitti. Bitmemiş. Bitmemiş. Ben yanlış düğmeye tıklamışım. Açılmıyor. Açılıyor mu ya? Yok. Sen açılıyor musun? Sen açılıyor musun? Abi gözüm yoruldu. Robotla oynamak çok zor. Aa, bunların arkası çevrilebiliyor. Diğer kağıdın arkasına bakmadık ki biz. Şu an fark ettim bak. Hangi odadaydı o kağıt ya? Başka kağıt bulmuş muyduk biz ya?
Şurada olabilir mi acaba? Baksana bu odanın rengi biraz değişik. Şöyle şuraya çıkalım. Uzay aracım. Şeyim, robotum. Çık o odadan. Neredeyim ben? Beni bul, beni bul. Şurada. Bak bakalım şu odanın içinde olabilir mi acaba o şey? Burada değil. Hani sarı ışık yanıyor ya, acaba diğerlerinden farklı ışık yandığı için bambaşka bir şey olabilir mi dedim ama adam sadece gözü öyle daha rahat ettiği için öyle bir şey koymuş. Bu yataklar niye böyle mezar gibi? Tamam, özel bir şey beklemiyorum ama. Şimdi bir daha baştan mı bakacağız? Şuna baktık değil mi? Diktatör yazan şuydu. Bakayım. Evet oydu. Aa, bulamadık. Sinir oldum. Bir dakika, o kapı açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Bunlardan birinde ama hangisinde? Sinirlendim bak şimdi. Böyle oyunlarda bir yerde takılıyorsun ya, insan acayip kıl oluyor ha. Burada da değil. Şurada bir şey mi var? Hayır, yok. Aç kapıyı, aç. Allah Allah. Şunları kontrol edebiliyor muyuz, kameraları? Hayır, edemiyoruz. Buradan geçiş yapılabilir mi? Mesela şunu açabilir miyiz? Hayır, açamıyoruz. Burada etki edemiyoruz. Çünkü kapının arkasındayız. Yakına gidemiyoruz. Hadi bana kapıyı açar mısın? Açmıyor. Buradan girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Şuradan gitsek. Kapıyı açar mısın dostum bana? Yok abi, açmıyor. Allah Allah. Bu bilmeceyi çözemedim arkadaşlar. Yani ne yapacağımı bulamadım. Her yere baktım. Ulu orta bir yerde olsaymış keşke, hemencecik halletseymişiz.
Etkileşime geçebiliyor muyum? Bilgisayarla da etkileşime geçemiyorum. Ne yapmamız gerekiyor? M P T şebekesi durum değerlendir. Kontrol merkezi ofise erişmek için yapabiliyor. Bla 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 bla. O değil, o değil, o değil. Hop. Ya böyle kıyıda köşede bir yerdeyse acayip sinir olurum ha. Böyle bir yerde köşeye bir yere sokuşturmuşlarsa şifreyi. Şifreyi bulamadığımız için giremiyoruz arkadaşlar. Galiba bir şey yanlış yaptık oyunda. E buraya girdik değil mi? Burada ha, gofret varmış bak. Görüyor musun? Burada birileri bir şey yemiş. Şuna bir daha bakalım. Belki burada bir şifre gibi bir şey vardır. Şifre bu odada olması lazım ya. Vallahi vuracağım şimdi. Çok sinirlendim ha. Bulamıyorum. Şurada bir yerde olabilir mi? Son bir kez de elli kere baktık var ya, şu an kafayı yemiş, yemek üzereyim. Abi bu, bu üç iki yedi olabilir mi acaba şifre ya? Bu şifre olmaz ki. Bu değildir şifre ya. Pimpon şif-, şifre mi olur pimpondan? Meğer gizli bir mesaj ama dört taneli olması lazım. Burada dört taneli bile değil. Baksana dört taneli değil bu. üç iki yedi diyor. Bu değil şifre. Nerede olabilir ya? Allah Allah. Kaldık. Tıkandım. İlerleyemiyorum arkadaşlar. Onun için videoyu da burada bitiriyorum. Kaç dakikadır dolanıyoruz dolanıyoruz. Bulamadık yani şifreyi. İlginç. Yani sağdan soldan çözümlerden bakıp devam edeceğiz artık. Çünkü <laughs> ben bulamadım yani. Şimdilik burada videoyu bitiriyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoyla devam edeceğiz efendim. Görüşürüz.